Redditörlere azıcık saygı be hocam. Ya yedik ya.
Katman Reddit'e bir bakalım mı o zaman? <laughs> Oğlum. iki bin yirmi yılında Ferit Fıtıcı Karakaya yapılan hafıza testi.
Ne yazmış?
Mil yazmış başa.
Abi altta da benim pozum.
Parçanın hikayesi böyle değil, evet.
on bin lira. lira geliyor.
Bunları görmüştük, tamam bitti Reddit.
Yok bitmedi, daha vardı.
Bunları görmüştük, tamam bitti. Bunları görmüştük, tamam bitti Reddit.
Ah lan.
Bunları görmüştük, tamam bitti Reddit. Bunları görmüştük, tamam bitti Reddit.
Hasta amına koyayım ya. Bu buraya baktın mı? Hasan sildin mi yani bazı şeyleri?
Şimdi söyleyince zevkli olmuyor abi.
Ya siktir git Karaman.
Maşallah adam amına koyayım. Allah Allah, bu fotoğrafı niye kullandın kanka ya? Abi banlamayın insanları. Time out atın ama banlamayın. Bir umuttur yaşamak. Ya banlamıyoruz ya. Time out atıyoruz.
Do, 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 do. Aa, bu oyunu açıklayayım ama.
Yo açıklama, her şey ortada.
Yok hayır.
Çok güzel oyun ya bu.
Her şey ortada.
Çağ, hayır hayır Çağrı söyleyeyim, bu oyun sesle ilerliyor. Atıyorum yükselmek istiyorsan.
Nesrin bana mı açıklasın? Bu oyunu üç ay önce ben Discord'da oynadım.
ki...
Yayında oynar mıyım diye. Sonra oynayacağız dedik, kaldı öyle.
Ha, ne bileyim tamam.
Sen yok muydun o yayında?
Garip duruyor. Yok hatırlamıyorum ben.
Tamam sesinle hareket ediyorsun, yükseltiyorsun.
Evet evet o yüzden.
Evet tamam tamam. üç gündür kadar Reddit'i beklerken eşkal. Anal apartman. <laughs> Benim adresi bulmuşlar.
Düştü, tepeme düştü.
Sakın düşme, sakın düşme. Ben hızlıca konuşabilirim. Hızlı söyleyen ben değilim. Yavaş söyleyen siz dersinize. Cevap vermedi, olmadı yap. Olmadı bak, olmadı hop. Hop, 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 altı kere altı.
<laughs> Ne diyor lan bu?
Nece konuşuyor?
Ya ama konuşmam gerekiyor havada kalsın diye. Başta anlamamıştım oyunu.
Ya Bu oyunu sen anlamamışsın. Konuşman gerekmiyor. Şarkı söylemen gerekiyor normalde.
Aynen.
Oyunun, oyunun olayı
Name yapacak.
Evet öyleymiş.
o. Sen rap yapmaya çalışmışsın.
<laughs> Ben oyunu bitirince anladım.
Evet abi müsaadenle.
Ne lan?
iki, bir.
Şimdi.
Şimdi.
Haydi bakalım. Kankacığım.
Ananı sikim yanlış oldu. Dur.
Keriman, Keriman doğru.
Keriman, Keriman, Keriman aynen doğru.
Keriman.
Kankacığım.
Nuri mi?
Sen
Nuri değil lan.
Nuri değil.
Ha, tamam tamam tamam. Buldum.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun kanka. Yeni yaşın mutlu olsun kanka.
Tamam, bu doğru işte.
Evet.
Doğum günün kutlu olsun Karaman.
Teşekkür ederim canım, sağ olun.
Doğum günü kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun kardeşim. Kara, doğum günün kutlu olsun.
Kara.
Kara. Reştelion demiş ki algı oluşturuyorsun demiş.
Teşekkür ederim abi, sağ olun.
Bixi Dis falan yazmışlar. Chat'te E yazmışlar.
Karaman doğum günün kutlu olsun kankacığım.
Kardeşim arkadaşım zaten benim. Onun, onun üstüne niye algı oluşturayım?
Eyvallah, sağ ol.
Zaten konu, yani aksine dediğimiz şey konuşan birkaç kişi var dedik yani. Bir şey demedik ki biz de bununla alakalı. Yapan yapsın yine ne yapıyorsa. Bilemeyiz ki yani. Hiç algı falan oluşturduğum yok ya. Saçmalamışsın
Ya var ya bunlar ne istiyor biliyor musun Çağrı?
Kavga mı istiyorlar?
Sabah kalkacağım. Bak sabah kalkacağım saat ikide. Üstüme AK Parti tişörtünü giyeceğim. Kafama şapkayı. Tamam mı? Yayın açacağım. Ekonomi çok iyi. Uçuyor, kaçıyor. Dış güçlere iki sallamasın. Çıldıracaklar böyle tırnaklarını, parmaklarını yiyecekler. yani.
Hayır ben neyi anlamıyorum biliyor musun? Bu komünitede gerçekten arka planda güzel şeyler de oluyor ben burada söylüyorum. Ama adam gelmiş diyor ki algı oluşturuyorsun, o konuşanlar yapmıyor mu zannediyorsun falan diyor. Ulan mal herif. Konuşanlar zaten yapsın abi. Konuşan konuşuyordur, yapıyordur da. Hani biz bunu çok fazla dile getirmiyoruz ama yapmadığımızı zannetmeyin diyorum. Ama işte bu işte aptal Çetin e, e, algı oluşturuyor falan filan falan. Yani aptal dediğin kişi sen olmuş oluyorsun eğer böyle konuştuğun anda da. Ya neyse ne amına koyayım, anlatsın dursun ya. Onun anlatmasıyla veya bir kişinin bu tarz bir yorumuyla YouTube'da en çok izlenen arasında olmasına rağmen neden oynamıyorsun abi? Valorant Troll ve Witch, Witch It Please. Valorant Troll olmuyor baba. Valorant Troll'de şöyle bir şey var. Ee, tanıyorlar, sesten tanıyorlar, bilmem ne oluyor falan filan. O yüzden olmuyor. Witch It'te oynadı, en son oynadık yani bir ay önce falan oynadık yani. Valorant Troll denenebilir ya.
Chat'te drama kovalayan aptallara zaten diyecek hiçbir şeyim yok abi. Bixi dis ne demek ya? Ben ben de izliyorum Bixi'yi. Purple Bixi benim arkadaşım ya. Çok sağlam bir çocuk yani, anladın mı? Saçma sapan arkadaşlar. Yani iki tane şaka yapmak uğruna böyle chatte saçma sapan şeyler yazdığınız zaman onu böyle işte böyle kuşlar onu <laughs> yem, yem zannediyor, anladın mı? <clears throat> Bir ay önce oynamadık mı abi? İki ay önce oynamış olalım. Tamam, iki ay önce oynamış olalım.
Bir yıl önce yazıyor abi altında.
iki bin beş yüz T L iddialı Witchit. <laughs> Yalan amına koyayım. Geçen bir on bin, yirmi bin lira iddialı Witchit yazmış. on bin dolar iddialı Witchit.
Ama devamlı başlık şeyi de yazıyordu. Clickbait diyordu.
Gladys abi benim de doğum günümü kutlar mısın? Konu... Kutlar mısın? Kutlayarım yok. Gladys'cim mutlu yıllar. Kardeşim doğum günü kutlu olsun. Karaman doğum günü kutlu olsun. Kaç oldun lan sen Karaman?
Ben yirmi iki oldum abi ya.
yirmi iki mi oldun?
Lan.
Vallahi doksan dokuz olmayayım.
Oğlum geçen sene yirmi iki idin ya.
Vallahi.
Hayır Geçen sene yirmi birdim. Hatta yirmi birim diye bana rap şarkısı yaptın.
Tamam kanka.
Şu anda yirmi iki için yaptım.
Tamam kankacığım.
Tamam kankacığım.
Donate'ler mi gelmiyor?
Teşekkür ederim.
Donate gelmemiş ki baba. Donate. Donate gelmemiş ya. Geliyordur ama yani diye düşünüyorum. Nesrin'i gördün mü Nesrin'i? Bu ne oğlum ya?
O nasıl bir ayak ya?
Çağrı şöyle video varmış. Aa böyle video varmış. Altı garip meslek bu neymiş? Videodan hemen sonra Prop Night saat oldu üç. Bu saatten sonra Reddit girilmez. Çağrı abi Reddit editörlerine savaş açmış bulunmaktadır. Yoldaşlar gazanız mübarek olsun. Savaş nedir gösterin gücünüzü. Katman Reddit teşkilatı. Kanka bu şoplu moplu olacak bir şey değil yalnız bu.
Neyse koymuştu adamı.
Çağrı her gün götten verir her gün. Çağrı ayaklarının kırk dokuz numara kırmızı ojeli olduğunu öğrenince yayınlara geri dönen kokacağım. Bak işte amına koyayım.
Lanet olsun. Bütün bir nesil benzin pompalıyor. Garsonluk yapıyor. Ya da beyaz yakalı.